Biliyorum Ayça'm, biliyorum. Yarın gideceksin buralardan. Beni peşin sıra boynu bırakıp da gideceksin. Belki de gözü yaşlı bineceksin Ayça'm. Bineceksin istemeyerek o gelin arabasına. Ve elveda diyeceksin bana, tanıdıklarına, dostlarına. Ve ben yalnız bir köşede çaresiz sana el sallayacağım. Görmeyeceksin beni. Fark bile etmeyeceksin. Fark etmeyeceksin Ayça'm. Fark etmeyeceksin. Yavaş yavaş indireceğim ellerimi. Saçımı, başımı yolayarak. Tırnaklarımı geçireceğim yüzüme. Hem de paramparçalayarak. Ve diz çökerek kadere isyan edercesine kaldıracağım ellerimi. Yumruklarımı sıkarak vuracağım yerlere. Ta ki kanayana kadar Ayça'm. Kanayana kadar. Bu ayrılığa dayanılmaz sensiz dünya. İnan dünya cehennem olur bana. Çünkü bana değil Ayça'm, bana değil. Başkasına gelin gidiyorsun, gelin. Sanma ki sensiz yaşayacağım. Sanma ki senden başkasıyla yuva kuracağım. Sana ahtım olsun, Allah şahidim olsun. Bu eller Ayça'm, bu eller bir başka ele değmeyecek. Ve bu gözler Ayça'm, bu gözler bir başka gözü inan hiç sevmeyecek. Biliyor musun? Sevmeyecek. Ve başımı duvarlara vurarak anlatacağım herkese. Bu ölümsüz, bu büyük aşkımı. Aşkımı. Kadere isyan edercesine kaldıracağım ellerimi. Vuracağım yerlere. Kadehi, şişeyi ve her tarafı dağıtacağım. Deliler gibi çıldıracağım. Seni benden ayırdılar diye. Beni beş paraya sattılar diye. Beni beş kuruş için yaktılar diye. Bu Allah'ın belası töreye bir değil Ayça'm, bir değil, bin lanet yağdıracağım. Bin lanet yağdıracağım.
Umutlarımı sevincimle götürecek, ben de siyahlar giyeceğim. Sakallar bırakacağım. Yıllarca Ayça'm, yıllarca. Sanki bir ölünün ardından yas tutar gibi. Of! Of kınalı kuzum of. Gelin gidiyorsun. Seni sevene değil, seni sevmeyene. Giderken etrafına bakacaksın gözü yaşlı. Göreceksin beni, yüzüme bakacaksın acıyarak. Belki de üzülerek yüzünü açıp öpecek. O Allah'ın belası damat ve elinden tutup götürecek. Allah kahretsin. Dilim varmıyor. Bana ait olan sana Ayça'm, sana dokunacak, sana el sürecek. Ve en kötüsü Ayça'm, en kötüsü gece saat on ikiyi bulduğu zaman ve de silahlar patladığı an. İşte o zaman Ayça'm, o zaman yıkılacağım. Dünyanın adaletine karşı, o manasız töreye karşı bir ağız dolusu tükürük, bir ağız dolusu lanet, lanet yağdıracağım. Ayça, lanet yağdıracağım. Ve artık sen de yoksun, mutluluk da yok. Yaşanacak hiçbir mana kalmadı. Ölmekten başka hiçbir çare kalmadı. Bu azaba son verecek zaman geldi. Zaman geldi. Ölüm benim için tek kurtuluşumdur. Kendimi öldüreceğim, biliyor musun? Öldüreceğim.